Bediüzzaman'ın Şam'a varışı. Urfa'dan sonra seyahatin Birecik'ten Şam'a kadar olan bölümü ise şöyledir. Bediüzzaman'ın Şam'a ulaşması Necmettin Şahiner kış aylarında yazmışsa da bir delile dayanmamaktadır. Eski matbu münazaratın giriş kısmında kıştan bahara Bilad-ı Arabiye'den bir rıhlet-i sayfiye yaptım cümlesini delil gibi yazmışsa da mevzuun kış ve yaz ile ilgisi yoktur. Çünkü Bilad-ı Arabiye'den bir rıhlet-i sayfiye yaptım manası cümlenin görünürdeki şekliyle ele alınırsa ilkbaharda Arap memleketlerinden ayrıldığını ifade etmektedir. Burada Bediüzzaman'ın Şam'a ne zaman, hangi ayda ulaştığını gösteren kuvvetli bir tahmin ve ihtimali zikrediyorum şöyle ki. Daha önce bahsi geçen Nurşinli Hazret Ziyaeddin Kuddise Sirru ile Şam'da buluşup beraberce hacca gitmek üzere mektuplaşmaları olduğu için başlattığı bu seyahatini çok çabuk bitirerek Kurban Bayramı'ndan evvel hac mevsimine ulaşmak üzere gitmekteydi. bin dokuz yüz on yılının hac mevsimi yani Kurban Bayramı ise Aralık ayı başındadır. Yani on üç on iki bin dokuz yüz ondadır. Eğer Bediüzzaman Van'dan çıkarak başlattığı seyahati Ekim başında olmuşsa ve onun beyanıyla bu seyahat acele olarak kırk elli gün içinde gerçekleşmişse o zaman herhalde Kurban Bayramı'nda hacca ulaşamayacağını anladığı için Şam'a Kurban Bayramı'ndan sonra gitmiştir. Kuvvetli bir rivayet ve tahmine göre ki Nurşinli Hazret Ziyaeddin'i hac dönüşünde Şam'da karşılamıştır. Lakin Hazret Ziyaeddin'in hac dönüşü ne zaman olduğu, yani Kurban Bayramı'ndan ne kadar zaman sonra Şam'a gelmiş olduğu malum değildir. Ama o zamanın şartlarına göre herhalde yolculuk dahil Şam'a ulaşması hac mevsiminden bir ay kadar sonra olması gerektir. Bediüzzaman Hazretleri Hazret Ziyaeddin'i Şam'da karşılamış ve hatta bir gün Emeviye Camii'nde bir namaz vakti, belki bir ihtimalle Şam hutbesini okuduğu günde halk camiden çıkarken Bediüzzaman'la musafaha için tehacüm gösterdiklerinde kendisi caminin avlusunda yüksekçe bir sekinin üstüne çıkarak avluda toplanan Müslüman halka Nurşinli Hazreti büyük senalarla takdim ettiğini, onların İslam'a doğudaki büyük hizmetlerini anlattığını, kendisinden onun çok üstün olduğunu anlattığını, bizzat hadiseyi idrak etmiş ulemadan duyan bin dokuz yüz altmış dokuz yılına göre halen hayatta ve Şam Salihiye semti Kiki Mahallesi Molla Kasım Camii imamlığını yapan Bitlis'te Molla Abdülaziz'den bizzat duymuştum. Bediüzzaman Said-i Kürdi ismiyle şöhreti Şam ulemasınca da duyulmuş olacak ki Şam'a vardığında Salihiye Mahallesi Kasyon Dağı eteğinde metfun bulunan Mevlana Halid Hazretlerinin türbesi civarında bir medrese mi, bir evde mi bilmiyoruz, misafir kalmıştır. Az zaman zarfında Şam halkı, bilhassa uleması üstadın Şam'a geldiğini haber alırlar.
Şam'ın büyük alimleri kafile kafile gelip Bediüzzaman'ı ziyaret etmeye başlarlar. Bu ziyaretler, tanışmalar, sohbetler ve bu arada Nurşinli Hazret'in hacdan dönüşü ve Şam'da birkaç gün kalışı ve memlekete yolculanması gibi haller ve Bediüzzaman'ın Şam'da okuduğu hutbe zamanı herhalde dört beş ay gibi bir zamanı içine almıştır. Bediüzzaman'ın şöhreti, ilmi ve zekası Şam'da büyük çapta duyulmuş ve yayılmıştır. Bediüzzaman Şam'da kaldığı zamanda da Osmanlı Devleti'nin ve hükümetinin harekatını takipten geri kalmamaktaydı. İttihat ve Terakki'nin hürriyetperverleri ve Ahrar grubunun ileri gelenleri hükümette mühim yerleri aldıklarını ve Enver Paşa'nın Harbiye Nazırlığı vekilliğine geçtiğini vesaireyi öğrenir. Böylece o kışı Şam'da geçirir.